Kamuda tasarruf ve verimlilik paketi açıklandı. Açıklanan program kapsamında artık yeni araç satın alımı yapılmayacak ve kiralanmayacak. Bununla birlikte yeni hizmet binaları da yapımı durdurulacak. Peki vatandaşlar bu durum hakkında ne düşünüyor?
Türk ve Müslümanların yapması çok zor. Türk ve Müslümanlık hava atacak, ezecek, vatandaşını ezecek, çile çektirecek. Bu zihniyetteki bir insanın tasarruf yapma şansı yok. Ancak olması için Türkiye'nin başına yurt dışından profesyonel yöneticiler gelmesi lazım. Profesyonel yöneticiler yurt, yurt dışından Türkiye'ye gelmedikten sonra Türkiye'de hiçbir şey düzelmez. Teşekkür ederim.
Vallahi seviniriz.
Vallahi uygulayabilirlerse bence çok güzel bir uygulama olacak. Memleketin zaten neresi, neresinin nereye gittiği belli de değil. Ee, inşallah aldıkları e, sözü tutarlar, devam ederler. Bence güzel olur.
Önce şu garanti işlere baksınlar. Garanti verilen köprüler, yollar, havaalanları, önce oralardan tasarruf etsinler. Ben bu kadar söyleyeyim.
Birdenbire olmaz ki böyle şeyler. <laughs> Çocuktan başlayacaksın. Çocuklara başlayacaksın önce. <laughs> Çünkü onlar yarın onlar başlayacak. <laughs> Biz gideceğiz ama onlar kalıcı gibi. Ama onlar da gidecek. <laughs> Tasarruf herkesin bireyde başlıyor tasarruf. Ekmekle başlıyor. Ekmeği ona göre yiyeceksin.
Ya şimdi kamuda tasarruf derken önce devlet tasarruf yapacak, millet tasarruf yapmayacak. Milletin normal yaşam standartını indirerek tasarruf olmaz. Gereksiz bir sürü her bir resmi kuruşa belki elli yüz tane araç kişiye özel bekletiliyor. Bir önce onlar onlardan başlı sıra, sonra halka. Halkın ekmeğiyle tasarruf olmaz. E, o zaman onu millete satsınlar. Madem öyle bir durumsa para çevirsinler insanları. Çöpe mi atacaklar onları? Yani nasıl bir açıklama yapacaklar bunu?
Artık yeni hizmet binası da yapılmayacakmış.
O, tamam yapılmasın zaten, gereğince fazla var. Yapılmasın zaten ama elimdeki imkanları ne yapacaklar onların? Yani bunu yine milletin üstünde mi çıkaracaklar bunu? Ben de senin üstünde mi çıkaracaklar örnek? Çöpe atılacak değil herhalde, değil mi o araçlar? Bir şekilde değerlendirmeli. Madem tasarrufsa satılarak da tasarruf yapılabilir onlar. Bir belediyenin yüz tane aracı varsa otuz tane kalsın, yetmişini satın o zaman gereksizse. Bu da bir tasarruftur. Ama milletin maaşını her şeye vergi koyarak tasarruf olmaz.